Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir saniye arkadaşlar, tuvalete gidiyorum. Kaledeyim. Ya tuvalette arkadaşlar, bir saniye. Şöyle giderken bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar tuvaletten çıkıyorum. Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi çıkalım.
Ama koşma, düşersin.
Arkadaşlar çıkıyorum. Anne seni de çektim. Biraz. Ben yandım. Dur. Arkadaşlar dur lan. Oğlum bak dur. Arkadaşlar.
Su kirlenmiş.
Bir saniye. Gelsene oğlum.
Arkada olacağım ben.
Tamam ya oğlum, elimi tut.
Hayır.
Arkadaşlar kaledeyiz. Allah bismillah. Ödüm koptu lan resmen. Arkadaşlar.
Elini ver mi?
Tamam.
Hadi gel yürüyelim merdivenden gidelim.
Allah.
Tamam.
Ama elini ver.
Heh, tamamdır arkadaşlar. Şimdi tamamdır şimdi şöyle. Anne çekiyorum böyle. Çekmiyorum, Samet çekeyim mi? Samet. Samet. El salla. Arkadaşlar. Şimdi ineceğiz. Arkadaşlar şimdi ineceğiz. Koşma. Koşma Samet, bak düşersin. Arkadaşlar yine söylüyorum ama o komşularla maç yapmıştık arkadaşlar.
Anne, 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 anne bak, bak, tamam, bu sana, bu sana
İşte onda ne oluyor lan?
Tamam, merdivenden ineceğiz.
kaldı, bu sana kaldı.
Merdiven.
Arkadaşlar onda Doğukan küfür etti diye özür dileriz arkadaşlar. Neyse.
Bak.
Ay bismillahirrahmanirrahim. Ay beni tutar mısın? Bismillah. Arkadaşlar korktum. Kamerayı da tutamadım. Hiçbir şey yok zaten be. Ah, tamamdır. Arkadaşlar şimdi.
Şuraya bakalım.
Ay şimdi başlatma lütfen ya.
Armiye. Armiye gidelim.
Arkadaşlar şimdi gidiyoruz. İsterseniz biraz önü göstereyim size arkadaşlar. Önde bir şey yok. Göstereyim. Tövbe tövbe sapıklar ya tövbe. Anne lütfen. Tamam. Arkadaşlar giriyoruz. Nereye gitti?
Arkadaşlar. Samet hadi. Arkadaşlar. Yine el salla bakayım. <laughs> Delirme tamam ya. <laughs> Delirme. Anne hadi.
Samet bu güzel mi?
Arkadaşlar burada videoyu birazcık durdurmam lazım.
Çok güzel.
Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle. Evet.
Samet bu da güzel.
Arkadaşlar şimdi ne yapacağım bilmiyorum. Ben de sıkılıyorum ya. Ben de sıkılıyorum ya. Ben de sıkılıyorum. Gelmeyeydim. Gelmeyeydim. Video çekiyorum diye bir şey yapmıyorum değil mi?
Nerede?
Arkadaşlar.
Hadi abi sıkıldı.
Burada.
Bak bak bak. Artiste bak. Artiste bak hele. Artiste bak be. Arkadaşlar artiste bakın. Artist artist artist. Artist var. <laughs> Kaçma. Koşma oğlum koşma da.
Asansöre binmiyoruz.
Asansör değil be. Asansör değil arkadaşlar.
Elini ver.
Şöyle. Lan nereye gidiyorsun sen yine? Oğlum bak seni döverim ha.
Samet nereye?
Hele şuna bakın şuna.
Samet
Hele şuna bakın şuna şuna.
orası yasak.
Hele şuna bak. Geri zekalı mısın oğlum sen?
Hadi.
Ana bu galiba geri zekalı. Ana bu galiba salak. Tövbe tövbe.
Alacaksın oğlum. Hadi gel.
Arkadaşlar anne bu ne? Bak oğlum. Manyak mısın öyle iniyorsun?
Bırak bırakar mısın bırak?
Arkadaşlar.
Gel asansörle çıkalım. Koş.
Neyse şöyle.
Ver anne. Al.
Arkadaşlar.
Şimdi birazcık duracağım.
Sen çok mu büyüdün?
Anne, kaçıncı açacağım?
Hadi açılmadan öp.
Arkadaşlar.
Sığamayız.
Anne beni.
Sığamayız, devam edin. Biz de aşağı ineceğiz de birazdan.
Öp bebeğin yanağından.
Kaç yaşında?
3.
Lan sen anne bırak.
Arkadaşlar.
Hadi gitme.
Bak oğlum seni döverim ha. Arkadaşlar artiste bakın. Allah aşkına artiste bakın. Allah'ınızı seviyorsanız ha.
Buna basın.
Yetişemiyorsun oğlum.
Yürüyerek gidelim gel. Gel şey yürüyerek.
Hadi merdivenle gidelim. Hadi. Gidelim bakalım bakalım.
Tamam, hayır tek başına inemezsin. Ben yuvarlandım bir ara.
Samet bak yavaş inin, elinde kamera var, düşecek. Bak düşecek hadi. Arkadaşlar.
Önüne bak sen düşersin şimdi.
Bakıyorum.
Evet. Sen de kötü oğlansın. Evet. Kötü çocuksun. Elimi tutmuyorsun.
Bana ne? Tutmayacağım. Tutmayacağım. Bundan tutacağım.
Arkadaşlar. Ben şöyle bir ilk önce
Ben dediğini yapmadığım için bir daha sana su havuzu yasak. Kapat bence Roger.
Evet arkadaşlar. Şimdi 2 dakikalık durdurayım arkadaşlar.
Kapat. Kapat. Koşma kafan kırılır.
Arkadaşlar şimdi dışarı çıkıyoruz.
Al ceketini giy.
On bak artistik yapma lan.
Ben tek başıma giderim.
Arkadaşlar.
Ama nereye gidiyorsun? Kapı orada değil.
Gitme lan. Çıkart, çıkart.
Kapı orada değil. Çok iğrenç kokuyor.
Be! Korktun mu?
Ayağımıza kadar çekme bizi.
<laughs> Arkadaşlar.
Ciddi söylüyorum bizi çekme Roger. Beni çekme.
Ay seni çekmiyorum ya, kendimi çekiyorum. Arkadaşlar. Şimdi dışarı çıkıyoruz. Arkadaşlar. Dur. Arkadaşlar. Allah bismillah.
Bismillah. Aa, Tuğba gelecek.
Sinema istemiyor.
Bak nasıl ineceğim, nasıl.
Buraya gel.
Buradan gidin. Tamam ya.
Kapat artık.
Tamam bir dakika.
Bana da.
Arkadaşlar videomuz bu kadar da abone olup like atmayı unutmayın. Yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.